O zaman başlıyoruz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aşırı mutluyum ve çok heyecanlıyım. Çünkü uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyim ve gerçekten şu anda kamera karşısına bakarak bile bir şeyi sizlere gösteriyor olmak beni hem çok heyecanlandırıyor hem de aynı zamanda wow, bu kadar uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikte olmanın da ayrı bir heyecanını yaşıyorum. Umarım geri geldiğim için mutlusunuzdur. Baktım gördüm ki YouTube şu anda boş. Yine benim ilk girdiğim zamanlar gibi. Dedim ki Gökçe hemen dal. <laughs> Yani şu anda kimse içerik üretmiyor. Çok fazla eskisi gibi YouTube'da yapmıyoruz ama ben hakikaten buradaki benim o kemik kitlem var ya, beni yıllarca tanıyan ve destekleyen insanları da yarı yolda bırakmak, yani yarı yolda bırakmak kelimesi doğru bir kelime değil. Daha doğrusu onların istekleri ve destekleri sayesinde tekrardan burada olmaya karar verdim. Çünkü son zamanlardaki tüketim çılgınlığı bu kadar devam ediyorken ve ben de bunların arasında olan biri olarak biliyorsunuz bunlar bizim artık işimiz. Sosyal medyadan link vermek. Artık şöyle bir moddayız daha doğrusu. Gerçekten sosyal medyada takip ettiğimiz ve zevkini güvendiğimiz insanların profiline giriyoruz. Bakalım bu hafta Gökçe ne almış, o ne almış, bu ne almış ve o şekilde artık alışveriş yapmaya başladık. Bence bu güzel bir şey. Ne alıp almayacağımızı ve şu anda son zamanlarda online bu kadar öndeyken ve artık mağazaya bile gitmiyoruz. Yani öyle bir alıştık ki internetten alışveriş yapmaya ama bazen de göründüğü gibi ürünler gelmediği için internette aldığım eve gelen videosuna hoş geldiniz. Yani bu demek oluyor ki her hafta Gökçe'nin videolarına geliyorsunuz. Gökçe ne almış, ne etmiş, bakalım üstünde nasıl duruyor, güzel mi, kumaş iyi mi, kalıbı iyi mi gibi soru işaretleriniz varsa aklınızda artık burada olacaksınız. Ve ilk parçam üzerimdeki parça. Bu parçanın ben böyle daha böyle buz mavisi rengini almıştım ve bu rengini çok istiyorum ama bu geldiği gibi giden bir parça. Bu böyle bodysuit içerisinde ve arkası oldukça dekolteli. Jeanlerle ya da böyle gece, yani gece ya da günlük olarak da bunu kombinleyebilirsiniz. Ben bunun üzerine böyle ve oversize ceketler atıp işte altına böyle beyaz sneaker falan giymeyi de çok seviyorum. Yakından da göstereyim, kumaşı bu şekilde. İçerisinde ve sütyen yok. Bunun için biliyorsunuz ki eğer meme ucunuz biraz daha büyük ve iri ise için meme ucu pedleri var. Onu da zaten bu videonun altına burada gösterdiğim bütün ürünleri linkini veriyor olacağım zaten. Bantlar var, meme ucu pedleri falan var. Onları kullanarak da bu şekilde hani onun görünmemesini sağlayabilirsiniz. Arkası da böyle, bence gayet güzel. Birinci parçamız bu. Evet, ikinci parçam bu üzerimdeki. Bayağı enteresan bir şey olan. Giyerken bayağı zorlandım. Hatta anneme soruyorum. Anne buradan mı şuradan mı, ama o kadar da zor değilmiş. Ben bu tarz böyle hani şey, nasıl söyleyeyim buna, kesik kesik parça mı oluyor bu siyah siyah. Neyse, böyle enteresan parçalar giymeyi seviyorum. Ve bence bu üst hem kumaşı hem de fiyat performansına göre çok iyi. Yine böyle jeanlerle isterseniz giyebilirsiniz ya da böyle gece çıkarken de giyebileceğiniz bir üst. Tek kolu şuradan doluyorsunuz. Şöyle şöyle geliyor ve böyle bir şey oluyor. Şöyle göstereyim. Nelerle? Bu üçüncü parçamız benim favori parçam ve annem de çok beğendi bunu. Rengi, kumaşı, modeli hakikaten çok güzel. Hem günlük hem de gece şık bir yemekte, güzel bir yerde giyebilirler diye düşünüyorum. Detayları bence oldukça güzel. Şöyle göstereyim. Şurada bir detayı var.
Burada böyle ipleri var. Dördüncü parçayla geri geleceğim. En sevdiğim parçalardan biri bu. Yaka kısmı çok güzel. Bir de gerçekten kumaşı o kadar güzel ki bunun. Ya kumaşını çok güzel yapmışlar ya. Ve burası böyle, gel. Burası böyle korse gibi, yani şurası. Arkası bu şekilde.
Güzel. Çok iyi valla.
Bunu çok beğendim ve bu da tükenen, geldiği gibi gidenlerden.
Ben de istiyorum.
Tamam, sen de alacağım. Aşağıdaki açıklamalar kısmında bıraktığım linkte eğer Gökçe bu ürün yok diyorsanız o ürün tükenmiş oluyor. Yani bu videoyu ilk izleyenler bu ürünlere olabilecek. İlk önce bence siyahları bitirelim, sonra beyazlara geçelim diye düşündüm. Çok güzel bir yemeğe gidiyorsunuz. Ne giyeceğinizi bilmiyorsanız kesinlikle bu tarz, bu senenin modası olan korseleri kullanabiliyorsunuz. Bunun beyaz rengi de var. Şimdi bu üzerimdeki 34 beden. Aslında bunun kalıbı daha iyi sardı beni ama
Biraz
bir nefes alamıyorum şuradan. 36'sı da var. O da beyazı. Beyaz rengini de ben çok beğendim.
ay beyaz güzel. Bunun üstüne blazer bir şey, ceket, bol, dökümlü, harika.
Aynen aynen. Aynen blazer ceketlerle bu tarz işte korseleri kombinleyebilirsiniz.
Bol. Olabildiği kadar bol olsun.
Aynen. Benim sırtım çok geniş arkadaşlar. Zayıfım, zayıf biriyim ama omuzlarım ve sırtım hakikaten çok geniş ve kaslı. Beni hani 34 beden olarak da görmeyin. Ben 36 beden, daha doğrusu üst bedenim 36 ve 38 hatta. Alt bedenim <laughs> 34.
Ben...
Aa!
Aa, ne oldu? Aa, kamerayı mı sevmiyorsun sen? Bilmiyor musun?
Işıkları görünce mi öyle yaptı?
Aa,
Şimdi bu üstü ilk gördüğümde beğendim. Çünkü deri görünümlü, parlak ve altı şöyle hani şuradan göster, şöyle şöyle geliyor. Ne sıkıntısı var bunun?
kısıtlıyor.
Evet, hareketi kısıtlı. Ben çok fazla hareket yapmayacağım, eller havaya bir yere gitmeyeceğim diyorsanız, sadece şık bir yemeğe gideceğim, ellerimi <laughs> kaldırmayacağım bir yere gidiyorum diyorsanız alın. Çünkü çok şık. Bu arada yılbaşı için de çok güzel bir şey olabilir.
Benim başında zıp hop hop yapamadım.
He, doğru.
Diğer
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Az önce diyorum ki eller havaya kalkmasın, yılbaşı için de iyi olur. <laughs> Evet, yani evet, yılbaşı için onu vazgeçtik ama bence güzel bir yemeğe gittiniz ve böyle bir jean, daha yüksek bel ama biraz düşük, şöyle yüksek bel bir jean. Üzerine blazer, eğer ki spor ayakkabı giymeyi istemiyorum, daha topuklu bir şeyler giyeyim diyorsanız topuklu bir şey giyebilirsiniz. Çok beğendim bunu. Fiyatı çok uygundu. Şöyle yakından. Bu da böyle. Şimdi sıradaki. Gerçekten her parçada üstümü değiştiriyorum ve kamerayı durduruyorum, saçım başım dağılıyor. Burada gösterdiğim parçalardan en en sevdiğim bu oldu. Şimdi diyeceksin ki bütün parçaları seviyorsun çünkü ben aldım. Çok güzel. Şuradaki toka detayı. Şurası şöyle. Boyun detayı. Arkası. Arkası güzel. Hani açık değil.
ama mutlaka bir yardım almanız lazım. Yanınızda anneniz olsun.
<laughs>
Anneniz yoksa erkek kardeşiniz olsun.
Seni duyamıyorlar.
Zannetmiyorum yapabileceğini. Yani bunu giyerken mutlaka yanınızda anneniz olsun.
<laughs>
Anneniz yoksa fekve de olsun.
<laughs> Ya anne. Evet, gönül rahatlığıyla alın, aldırın. Bunu yılbaşında giyebilirsiniz. Bakın ellerimi kaldırıyorum. Mila değil de bu başka bir Türk tasarımcının bir markası. Bunun da link umarım vardır diye düşünüyorum. Yakından detaylarını şöyle gösterelim. İnternetten aldığım eve gelen videomda en güzel parçalardan biriydi bu hakikaten. Göründüğü gibi de geldi yani. Şimdi ne eksik ne fazla. Bunu bayağı sevdim. Kaliteli bir parça. Ben zaten ya beyaz ya da siyah aldığımı fark ettiniz. Bugünkü zaten videomuzda genelde siyah ve beyaz üstler göstereceğim. Bu pazar günü başka bir video gelecek ama önümüzdeki hafta yine böyle işte eşofmanlar falan, onlar çok seviyor insanlar bende. Bu birazcık daha böyle klasik girly girly kıyafetler seçtim sizin için ve genelde beyaz ve siyah tek renk tercih ediyorum ben. Eskiden daha çok desenli kıyafetim vardı ama son zamanlarda böyle tek renklere gittim. Bu da yine Mila'nın bence en güzel parçalarından biri. Body çıt çıtlı buradan. Kumaşı çok esnek. Bence bu fiyata göre genelde bu tarz böyle sütyen görünümlü üstler tel olması gerekir ki göğüs kısmınızı daha iyi göstersin. Benim göğüslerim küçüktür ve hani estetikli bir göğüs olmadığı halde bile bence çok da kötü göstermedi. Çok iyi toparlıyor. Yaka kısmı zaten benim bu balerin yaka deniyor değil mi? Balerin yaka. Balerin yakası mı? Balerin yaka değil mi bu? Kare yaka. Neyse işte öyle bir şey. Bu da yine alıp da pişman olmayacağınız ürünlerden biri. Ama şunu söylemek zorundayım. Eğer ki göğsünüz estetikliyse ve göğüs hacminiz yukarıdaysa bu biraz fazla durabilir. Benim göğüslerim küçük olduğu için daha rahat hareket ediyorum ve çok da böyle dekolteli, çok iddialı ve cesur bir parça durmuyor. Ama sizin göğüs yapınızda eğer büyükse bu parçayı bence giymesinler. Yani almayın boşuna. Burada teli yok. Tel olmadığı için göğsünüz pasta gibi <laughs> durabilir. Ben daha rahat giyebiliyorum bunu. Bu da böyle bir parça. Şimdi bu bir sporcu sütyeni. Bu lastikleri o kadar güzel bir şekilde göğsünüzü kavruyor ki çok iyi duruyor ve çok rahat. Çok rahat ediyorum bunda. Bunu giyiyorum. Üstüne beyaz siyah salaş gömlek, blazer ceket. Yani bu sporcu sütyeni olarak geçiyor ama bence spor yaparken değil, daha fazlasını hak eden bir üst olduğunu düşünüyorum. Şimdi yakına geleceğim, detayını görün. Evet, bu şekilde. Sanırım başka rengi yoktu. Diğer renklerin de gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Beyaz özellikle. Acaba beyaz lastiklerde bu kadar kaliteli durur mu? Hani beyaz lastik çok da böyle iyi durmuyor ya genelde. Evet. Sıradaki ve diğer parçamız bu şekilde. Gerçekten 30 ya da 40 TL'ye aldım ama kumaşı aşırı iyi, kalıbı çok çok iyi. Biraz flicker yapıyor şu anda ışıklardan dolayı, kameradan dolayı. Bu parçayı kesin alın ama bir beden büyük almanızı öneriyorum. Eğer içine sütyen giyecekseniz. Ben sütyen giymeyi tercih etmediğim için bir beden küçük değil, yani tam bedenimi aldım. 36 aldım. Hatta X small almış olabilirim. Açıklamayı yazıyor olacağım. Genelde bu tarz yakalarda hareket etme kısıtlanıyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Şuradaki detayları falan gerçekten çok güzel bir yüz, çok beğendim. Bu böyle beyaz cinlerle falan da çok iyi durur. Arkadan da şu şekilde.
Bunu net almanızı istiyorum. Bu da sevdiğim bir parça oldu. Üstümdekini kim derdi ki bir bikini üstü olsun? Kumaşı evet mayo kumaşı gibi ama tam olarak o da değil yani, değil mi? Hani bu bikini üstü.
Allah, çok değişik kumaşı.
Ama bence mayo üstü olmaz bu. Şey olabilir, hani işte gittin güneşlendin, denize, havuza girdin, en son after party'ye gidiyorsun ya.
Ancak öyle.
Ancak öyle yani. Bu bir hani sonrasında giyebileceğiniz bir parça olduğunu düşünüyorum ama çok güzel. Yani bunu zaten muhtemelen yaza doğru bundan biraz sonra bulamazsınız. Ben genelde geçen sene de aynı şey yapmıştım. Kışın sizlerle mayo bikini paylaşmıştım ve stokları bitirmiştik. <laughs> Bana demişlerdi ki ne oluyor ya? Kışın mayo ve bikini sattırdığım için bayağı şaşırmışlardı ama çünkü bitiyor. O yüzden ben böyle parçaları önden almayı ve göstermeyi seviyorum size. Uygun bir butikten aldım bunu da yine. Çünkü son zamanlar diyorum ya, tüketim çılgınlığı devam ediyorken gerçekten para kazanmak ve para harcamak da çok zorlaştı. O yüzden zaten bu videoları burada bu şekilde sizlere gösteriyor olmak istiyordum. Çünkü Instagram'da zaman zaman şöyle bize kızabiliyorsunuz. Çünkü hepimiz aynı şekilde işte onu alın bunu alın gibiye döndüğüm için bu sefer diyorsunuz ki ya herkes her şeyi bu kadar kolay bir şekilde paylaşmamalıya geliyor ve size yardımcı olmak amacıyla <laughs> artık yine buradayım. Halka sesleniş yaptım. Nerede o? Siparişlerim. Arkadaşlar bu üst 40 TL.
İyi.
Çok iyi değil mi?
Vallahi 32 tuvalet kağıdı bile alamıyorsun ya.
<laughs> Ay evet ya, tuvalet kağıtları 90 TL olmuş 16'sı. Şu an getirdi sepetimde bekliyor hala, alsam mı almasam mı? Ay bu arada onun siparişini verecektim. <laughs> Bir düşündüm biliyor musunuz ya? Arkadaşınızı arıyor musunuz? Ay dur arkadaşım tuvalette mi? Oo tuvalette misin? Zenginsin. İğrenç bir espriydi tamam. Ben bu keşfettiğim butiği direkt paylaşacağım. Bunda böyle gündemdeki fiyatlara göre çok daha uygun üstler falan bulabiliyorsunuz. Bu da yine çok sevdiğim siyah bir parça oldu. Evet, bugün size burada daha çok siyah ve beyaz parçalar gösterdim. İki tane de mont var, onu göstereceğim. Çünkü tükenir diye çok korkuyorum. İkisini de çok beğendim. Bir tanesini giyiyorum. Ben zaten bu yeşilin hastasıyımdır ve benim için monttaki en büyük kurallardan biri mont üzerimde ağırlık yapmasın lütfen. Ağırlık yaptığında bana böyle sıkıntı geliyor. Zaten ben böyle üst üste giyinen bir insan değilim. Kışın daha ince giyinen biriyim. Yazın hatta kat kat giyiniyorum. Böyle bir ters bir ruh halim var. Şöyle üstüme giyiyorum. Renginin güzelliğine bakar mısınız ya? Aşırı güzel bir mont bence. Bunun bedeni S. Evet S oldu bana ama ben birazcık daha oversize sevdiğim için bu montu alanların yorumlarına bakarak kendi bedenime aldım ama keşke medium alsaymışım. Çünkü ben daha böyle büyük oversize giymeyi seviyorum ama S de gayet zaten büyük duruyor. Yakasında şöyle peluşu var ama bu peluşun birazcık daha böyle hacimli olmasını bekliyordum. Çünkü fotoğrafta birazcık daha öyle gözüküyordu. Bu da böyle bir mont. Bunu buradan böyle bağlıyorsunuz. Kemeri var, <laughs> konuşamadım. Kemeri de yine cepleriyle ve yakasıyla uyumlu. Bu da böyle bir mont. Çok beğendim.
Bu da alınması gereken parçalar arasında net girildi. Yine çok hafif. İçinde çok rahat edebiliyorsunuz ve çok sıcak tutuyor. İkisini de giydiğim için söylüyorum bunu. Bundan sonra alacağım bütün online alışverişlerimde beğenmediğim ürünleri de göstermek istiyorum. Gördüğünüzde almayın diye. Kumaşı kötüdür, yakası kötüdür, dikişi kötüdür vesaire. O tarz eleştirilerimi de tabii ki de aldığım parçalar üzerinden yapmaya devam edeceğim. Ya böyle bir utangacım, bugün konuşurken böyle kendimi çok tuhaf hissediyorum ama sizi çok özlemişim. Yorumlarınıza ihtiyacım var. Desteğiniz zaten her zaman bana hissettiriyorsunuz. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bu video bugün böyle oldu. Bu arada benden hakikaten beklediğiniz, görmek istediğiniz video türleri var mesela. Vlog çok isteniyor ama vlog olayını ben çok böyle devamlılık getiremiyorum. Yani o anda diyorum yani kamerayı elime alıp da arkadaşlarımla konuşuyor olmak bazen beni yoruyor. Çünkü sanki o anı bozuyormuşum gibi hissediyorum. Ama mesela bir yurt dışına gitsem, ekstra bir farklı bir yer olsa ki New York'ta bunu çok yapıyordum. Çünkü New York hem cazip hem de New York hakkında, Amerika hakkında bilgi sahibi oluyorduk burada. Hani nerelere gidilir, nereden ne yenir, ne alınır gibi. Aslında ben vlog çeksem var delirirsiniz. O kadar çok komik bir arkadaş ortamım var ki ve hiç ummadığınız bir Gökçe görebilirsiniz. Son derece salak bir kızım bu arada arkadaş grubunda. Genelde hep benim üstüme oynarlar falan. Bilmiyorum, aslında öyle bir şey de yapmak istiyorum. Her neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi, önerilerinizi, yorumlarınızı her zaman açığım. O yüzden aşağıdaki yorumlara benden ne görmek istiyorsunuz, nasıl bir video içerikleri. Çünkü artık biliyorsunuz eskisi gibi YouTube'a içerik üretmek de çok zor. Çünkü herkes her şeyi, ben de dahil olmak üzere. Hepimiz her şeyi çok güzel yaptık. Yeni içeriklere bence ihtiyacımız var ve bence yeni YouTuber'lara da ihtiyacımız var. Ben gerçekten YouTube izlemek istiyorum ve yeni kullanıcı bulamıyorum böyle. Sizin böyle önerebileceğiniz güzel isimler de varsa yeni yorumlarda buluşalım. Belki benim gibi yeni YouTuber'lara, yeni içerikler görmek isteyen kişiler var aramızda. Onlara da yardımcı oluruz diye düşünüyorum. Burada gösterdiğim bütün ürünleri aşağıdaki açıklamalar kısmına online linkini ekliyor olacağım. Başka söylemem gereken bir şey yoksa ben gidiyorum o zaman. Şimdilik sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca 2021 yılının son ayında tekrardan YouTube'a geri döndüğüm için ve yeni yıla da az kalmışken böyle bir karar verdiğim için de kendimi tebrik ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Mua.
Going around these walls, fighting to create a song.